Merhaba arkadaşlar, Japonca Öğren'e hoş geldiniz. Bugün Katakana alfabesinin 9. dersiyle devam ediyoruz. Bu derste Y ve V karakterlerini göreceğiz. Bu ders katakana karakterlerini bitireceğiz. Geriye katakana'nın bir ya da iki videosu kalmış olacak. Bunlardan sonra da dil bilgisi ve kanjilere başlayacağız inşallah. İlk karakterimizle başlayalım. İlk karakterimiz Ya karakteri. Ya karakteri iki hamlede yazılıyor. Birinci hamlede şu şekilde karakteri çiziyorsunuz. İkinci hamlede aşağı doğru karakteri bitiriyoruz. Birinci hamle ve ikinci hamle. Yine son kez birinci hamle ve ikinci hamle ile karakteri bitiriyoruz. Nasıl hatırlayacağız bu karakteri? Hiragana'daki halini şöyle bir çizeyim. Şöyle bir şeydi. Şurası biraz daha uzun. Şöyle tamam, bu sefer oldu. Şöyle bir karakterdi zaten. Sadece şu çizgiyi attığınız zaman geriye katakana'daki halinin aynısı kalıyor. Biraz daha kıvrımlı hali. Katakana'da daha keskin çizgiler kullanılıyor zaten genel olarak hiragana'ya göre. Bu karakteri yaka benzeterek hatırlayabilirsiniz. Yak boynuzlu bir hayvan. Tibet öküzü olarak da geçiyor. İnternetten bakıp araştırabilirsiniz. Dediğim gibi hiragana'daki haline benzediği için bu karakteri hatırlamaya çalışacağız. İkinci karakterimiz Yu karakteri. Yu karakteri de iki hamlede yazılıyor. İlk hamlede şu şekilde karakteri başlatıyoruz. İkinci hamlede karakteri bitiriyoruz. Tekrardan yazayım. Birinci hamle ve ikinci hamle. Yine son kez birinci hamle ve ikinci hamle. Birleşik olacak tabi. Karakteri nasıl hatırlayacağımıza gelince şöyle şurada bir çizmeye çalışayım. Şu figürü görmeye çalışın. Yine şurasını da şöyle çizeyim. Yan tarafını çizdiğimiz takdirde bir Yunus'a benzeteceğiz. Yunus'a, Yunus balığına benzeyen karakterimiz Yu sesini verir diyeceğiz. Şöyle temizleyip bir daha göstereyim. Burası baş kısmı, şurası ağzı, burun kısmı olduğu için Yunus'a benzeteceğiz bu karakteri. Devam edelim. Yeni karakterimiz Yo karakteri. Yo karakteri 3 hamlede yazılıyor. Birinci hamlede sağ ve üstteki kısmı çiziyoruz. 2 ve 3 ile karakteri tamamlıyoruz. 1, 2 ve 3 ile karakteri tamamlıyoruz. Yine son kez. Birinci hamle, ikinci hamle ve üçüncü hamle.
Bu karakteri nasıl hatırlayacağımıza gelince şöyle bir daha çizmek istiyorum. Şöyle. Burayı çift şeritli bir yola benzeteceğiz. Yola benzeyen karakterden yo sesi gelir diyeceğiz. Yani şurayı çift şeritli bir yol olarak düşünebilirsiniz. Yola benzediği için de yo sesini veriyor diyeceğiz bu karakteri. Yeni karakterimiz Va karakteri. Va karakteri iki hamlede yazılıyor. İlk önce şu aşağı doğru kısa çizgimizi çekiyoruz. Ardından karakteri şu şekilde tamamlıyoruz. Birinci hamle, ikinci hamle, birinci hamle ve ikinci hamle. Nasıl hatırlayacağımıza gelince Hiragana'da da Va'yı vazoya benzetip hatırlamıştık. Bunu da vazoya benzeteceğiz. Zaten benziyor. Şurayı şöyle tamamladığımız, içine de bir çiçek koyduğumuz takdirde, pek olmadı ama onu bir çiçek olarak hayal edin. İçine çiçek konulan bir vazo olarak düşünebilirsiniz bu karakteri. Şöyle şuraya da yazayım. Vazonun va'sını hatırlayacağız. Tabii ki va sesini veriyor ama W A şeklinde yazılıyor. Yeni karakterimiz Vo karakteri. Vo karakteri 3 hamlede yazılıyor. Sağa doğru çizgimi çekiyorum. Şunu da çekiyorum ve karakteri bitiriyorum. 1, 2 ve 3. Yine son kez 1, bir dakika yüklenmesini bekliyorum. 2 ve 3. Karakteri nasıl hatırlayacağımıza gelince az önceki Va karakterine çok benzediğini görüyoruz. Vazonun ortasına çizgi çekilmiş karakter vazo ve orta kelimelerinden vo sesini hatırlayacağız. Vazonun ortasında çizik var. V ve O'dan vo sesi gelir deyip karakteri hatırlamaya çalışacağız. Örneklerle pekiştirmeye çalışalım. Şu gördüğümüz karakter yaka benziyor. Ya sesini verir. Uzatma çizgimiz var. Ya şeklinde uzatacağız. Burada toprağa sürmekte kullanılan bir sabana benzeyen karakter vardı. Toprağa sürmekte kullanıldığı için to sesini veriyor diyorduk. Dakuten almış, do'ya dönüşmüş. Ya do şeklinde okunan bir örnek. Ya do da avlu anlamına geliyor.
Burada Yunus'a benzeyen karakterimiz Yu sesini veriyor. Suyun üzerinde koşan karakterimiz Su sesini veriyor. Futbolcunun ayağına benzeyen karakter Fu sesini veriyor. Yusufu şeklinde okunan bir örnek. Yusufu da Yusuf isminin Japonca'daki karşılığı oluyor. Üçüncü örnek yolla benzediği için yo sesini veren karakter. Uzatması var. Yo şeklinde uzatacağız. Kuşun kanadına benziyordu. Ku sesini veriyor. Dakuten almışı gu'ya dönüşmüş. Burada bir ru sesi var. Burada bir to sesi var. Ru'yu bir ruha benzetmiştik. To'yu da az önce söylediğim gibi toprağa sürmekte kullanılan bir sabuna benzetmiştik. Toprağın to'sundan karakteri hatırlıyorduk. Yoguruto şeklinde okunan bir örnek. Yoğurdun Japoncası diyebiliriz. Vazoya benzeyen örnek va sesini veriyor. Burada su var fakat küçük yazılmış, yani küçük su oluyor. Küçük su sesleri çift okumaya yarıyor. Burada bir futbolcunun ayağına benzeyen fu sesi var. F'yi iki defa okuyacağız. Burada da ruha benzeyen karakter ru sesi var. Olarak vafuru şeklinde okunan bir örnek. F'yi iki defa okumamızın sebebi aradaki küçük su, vafuru, waffle anlamına geliyor. Burada va sesimiz var. Bu da bir okçuya benzetmiştik. Ok atmaya hazırlıklı o sesini veriyordu. Wow şeklinde okunan örnek. Bu vay, wow, şaşırma ünlemi bu şekilde yazılıyor. Katakana karakterlerinin son videosu bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Yine videonun dokümanını açıklamalardaki linkten ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa bunu da yorum kısmına yazabilirsiniz tabii ki. Yine Instagram sayfamızda videoya paralel paylaşımlar yapılıyor, sorular, alıştırmalar şeklinde. Onu da takip ederseniz sizin için yararlı olacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.